Eintracht Frankfurt'un Galatasaray maçıyla ilgili hazırladığı yazıda, Galatasaray kadrosunda bulunan oyuncuların Şampiyonlar Ligi tecrübesi, Frankfurt'a göre bariz biçimde fazla. Frankfurt'ta bulunan oyuncular yüz seksen sekiz, Galatasaray oyuncuları ise toplam üç yüz altmış dört Şampiyonlar Ligi maçına çıktı. Ama daha az tecrübe, daha az başarı anlamına gelmek zorunda değil ifadeleri kullanıldı. Tribünler nasıl olacak? Perşembe günü oynanacak karşılaşmada tribünlerin durumu da merak ediliyor. Eintracht Frankfurt Kulübü, Galatasaraylılara bilet satılmaması yönünde uyarılar yapmıştı. Hatta olayın hukuki boyutlara taşınabileceği de vurgulandı. Buna rağmen binlerce sarı kırmızılı taraftarın bilet bulduğu öğrenildi. Deplasman çok kritik. Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatında deplasmanda alınacak puan veya puanların önemi de ekstra arttı. Eski sistemde sadece Frankfurt'tan puan çalma ihtimaliniz vardı. Ancak şu anda direkt olarak karşılaşmayacağınız takımlar bile sizin rakibiniz. Genel sıralama açısından iyi sonuçlar oldukça kritik.